Isparta'da daha önce güçlendirme yapılmasına rağmen son gelen raporda eksiklik tespit edilen ve eğitim öğretime açılamaz kararı verilen dokuz okul binasında kamu zararı tespiti ve sorumlu olanların hukuk karşısında hesap vermesi için valilik harekete geçti. Isparta Valisi Abdullah Erin, bir yıllık görev süresini değerlendirme toplantısında okul güçlendirmelerine yönelik başlatılan hukuki süreç hakkında bilgi verdi. Vali Abdullah Erin, Isparta'da deprem güçlendirmesi daha maliyetli olacağı için altmış üç okuldan kırk dokuzunun yıkımını gerçekleştirdiklerini, bu okulların tamamının iki binli yıllardan önce inşa edildiğini söyledi.
dokuz okulun yıkımı, güçlendirme maliyeti yüksek. iki binli yıllardan önce yapılmış hepsi bu okulların. Biz kırk dokuz tane okulun yıkımını gerçekleştirdik. Bu altmış üç taneden kırk dokuzunun yıkımını gerçekleştirdik. Bu kırk dokuz okulumuzun tamamı iki binli yıllardan önce inşa edilmiş okullardı.
Üniversite Teknik Heyeti'nin yaptığı incelemede dokuz okulun eğitim öğretime açılmaması gerektiğinin raporlandığını belirten Vali Erin, raporun okulların açılmasına yakın bir dönemde gelmesi nedeniyle öğrencileri başka okullara nakletmek zorunda kaldıklarını söyledi.
dokuz okulun eğitim öğretime açılmaması gerektiği belirtildiğinden ve raporlar okulların açılmasına yakın bir tarihe denk geldiğinden biliyorsunuz bu okulları ne yapsaydık? Yani raporda bu okullar açılmasın denmesine rağmen çocuklarımıza bu okulların kapılarını mı açsaydık? Ya açmadık. Rapor geç geldiği için de okulun başlangıcına denk geldiği için e, biraz tartışmalar yaşandı, problem oldu. Bu konuyla da ilgili birkaç defa anlattık, izah ettik. Yani raporlar okulun açılmasından bir hafta önce geldi. Ne yaparsınız? Hızlı bir şekilde bu çocukların eğitim öğretiminin aksamaması için alternatif okul arayışına girdik ve yaptığımız değerlendirmelerde en uygun taşına, taşınacak okulları belirlemek suretiyle buradaki çocuklarımızı o okullara naklettik. Ne nakledilen okuldaki velilerimiz memnun, ne çocukları o okula giden velilerimiz memnun. Vallahi biz de memnun değiliz. Ama başka çare yok. Yani bir, bir çözüm bulmanız lazım. Şimdi tekrar bu okullardaki e, eksiklikler yeniden değerlendiriliyor. Yani yıkımına mı karar vereceğiz, güçlendirmeye mi karar vereceğiz? E, bunu inceliyoruz.
Güçlendirmeye rağmen eksiklikleri tespit edilen Zehra Ulusoy ve Yedi Şehitler İlkokulu binalarının bu binaları yapan müteahhite yaptırılarak eksikliklerin giderildiğini belirten Vali Erin, buna rağmen firma ve kabulü yapan kamu görevlileri hakkında suç duyurusunda bulunduklarını ifade etti.
Zehra Ulusoy'la yedi şehitlerdeki e, eksikliklerle ilgili rapor daha önce gelmişti.
Ve biz buradaki eksiklikleri sebep olanlardan tahsil etmek suretiyle o eksiklikleri giderdik. Buna rağmen biz e, ne yaptık? Zehra Ulusoy ve yedi şehitlerin kontrol ve muayene kabullerinde görev alan kamu görevlileri hakkında suç duyurusu yaptık. Kendi rızalarıyla o zararı giderip o imalatları tamamlayan özel sektör yüklenicilerini de savcılığa verdik. Yani giderdiler tamam ama biz yine dedik ki bir de gidin adliyeye, yargıya hesabını verin. Çocuklarımızın güvenliği, kamu malının korunması ve düzgün, sağlıklı iş yapılmasıdır. Başka bizi bağlayan hiçbir şey yok. Yok yani.
dokuz okuldaki eksikliklerle ilgili yirmi iki teknik personel hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunduklarını kaydeden Vali Erin, on yedi inşaat firması hakkında kamuyu zarara uğratmaktan suç duyurusunda bulunduklarını açıkladı.
Mühendisimizi, on iki tanesi çevre şehircilikten, sekiz tanesi özel idareden, iki tanesi de milli eğitimden e, inşaat mühendisi, mimar ve diğer teknik personeli biz savcılığa gönderdik, suç duyurusu yaptık. Bunun yanında bir de on yedi inşaat firması hakkında da yine kamu ya, kamuyu zarara uğratmaktan ve işini adam gibi yapmamaktan dolayı suç duyurusu yaptık. Ayrıca yedi tane proje firmasını da yine savcılığa e, projelerini doğru düzgün yapmadıkları için, e, uzaktan proje hazırlayıp mühendisleri de yanılttıkları için, kontrol personelini de yanılttıkları için ve bunun bedelini kamudan almalarına rağmen bunu yaptıkları için yedi tane proje firmasını da Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusu yaptık.
altmış üç okulda güçlendirmeler için harcanan rakamın iki yüz altmış dokuz milyon lira olduğunu belirten Vali Erin, eksiklik tespit edilen dokuz okuldaki güçlendirme ihalesi bedelinin on sekiz milyon lira olduğunu vurguladı. Vali Erin, kamu zararının tazmin edilmesi için de yasal sürecin başlatıldığını ifade etti.
Güçlendirme için harcadığımız toplam rakam iki yüz altmış dokuz milyon Türk lirasıdır. dokuz tane problemli okul, toplamda ihale bedeli on, on sekiz milyon, on sekiz milyon Türk lirası. Bu dokuz okuldaki imalatların yüzde yüzü yanlış değil bir de. Bununla ilgili yine Milli Eğitim'den, özel idareden oluşturduğumuz komisyonlar aracılığıyla ortadaki kamu zararını sebep olanlardan tahsil etmek için de yasal süreci başlattık.